Evet arkadaşlar merhaba. Battlefield 1 aldım. Daha sonra donma problemleri oyuna girdikten sonra, oyundan çıktıktan sonra donma devam etti. Ekranda bozulmalar devam etti. Ben de biraz araştırırken bunun nedenini buldum. Şu anda bende 4060 ekran kartı var. AMD 7600 işlemcim var. Bu sisteme rağmen donmuştu, şaşırmıştım. Bunun çözümü şöyle. Önce oyunlardan oyun kütüphanesine giriyoruz. Buradan Battlefield 1'den yönete tıklıyoruz. Sağ tıklayıp yerel dosyalara göz at diyoruz. Burada BF1 ve BF1 Trial ikisine sağ tıklayıp özellikler deyip uyumluluk modundan Windows 7'yi seçip şu kapalı olur. Şunu açıyoruz. Sonra Windows 7'yi seçiyoruz. Tam ekranda iyileştirmeleri devre dışı bırakıp diyoruz. Tamam diyoruz. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Bu da yine buraya tıklayıp Windows 7'yi seçip tam ekranda iyileştirme devre dışı bırak diyoruz. Oyuna girdiğinizde ekran pencere şeklinde açılacaktır. Onu daha sonra oyun arayalarda tam ekran yaparsınız. Tabii ki tek ayar bu değil. Bir de virüs tehdit olayını kapatmanız lazım. Virüs tehdit korumasına giriyorsunuz. Ayarları yönet diyorsunuz. Bendeki gördüğünüz gibi 3 ayarda kapalı. Hatta isterseniz şunu da kapatabilirsiniz. Hepsini kapattığınızda oyun sıkıntısız bir şekilde donmadan çalışacaktır. İsterseniz deneyelim. Yukarıdaki FPS verilerim de var. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi oyun açılır. Tabi bu uyumluluk şeylerini yaptığınızda biraz yavaş açılacaktır ama şöyle virüs tehdit koruması falan olmadığı için, bir de Windows 7 uyumluluk yaptığımız için biraz yavaş açılıyor ama oyunu donmadan yüksek FPS'de oynayabilirsiniz. Ben daha oyunda yeniyim. Sadece oyun niye bu kadar donduğunu merak ettiğim için. Gördüğünüz gibi 169, 180 FPS alıyoruz şu anda. Tabi oyuna girdiğimizde bu değişecektir. Biraz bekleyelim. Evet, şu anda girdik. Mesela bir harekat savaşı. Ben daha yeni başladım dediğim gibi. Mevcut hikayeye geri dönelim. Çanakkale cephesini oynuyorduk. Tabii bir insana biraz koyuyor Çanakkale cephesinde Türk askerlerini vurmak ama oyunun şeyi bu sonuçta. Şöyle boşluk dışına. Gördüğünüz gibi şu an oyunda 145 FPS alıyoruz.
Well, I couldn't think of worse ways to go.
Gördüğünüz gibi 169 FPS, 156 FPS, 180'e kadar çıkıyor. FPS'miz gayet, yani bu oyun için standart. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kolay gelsin.